Herkese merhaba arkadaşlar. D G S için son kırk gün nasıl çalışmalısınız? Bununla ilgili e, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. T Y T A Y T geride kaldı biliyorsunuz. T Y T'de çıkmış sorular sizin için önemli. Bunu kaçırmayın. Ee, ilk söylemek istediğim şey bu. İkinci söylemek istediğim, bu videoda nelerden bahsedeceğim. Öncelikle son kırk günde, e, neler yapmalısınız, nasıl konu çalışmalısınız, nasıl soru miktarlarına ulaşmalısınız, bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca yorumlar kısmında bana bazı arkadaşlarımız işte, e, son kırk günde hocam şu şekilde mi yapsam nasıl olur, bu şekilde yapsam nasıl olur, işte yirmi beş netlerden kırk netlere nasıl yükseltebilirim şeklinde sorularla geldiler. Bu sorulara da cevap bulacağım ve size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bahsetmek istediğim şey konu çalışmaları. Şimdi, e, son kırk günde tabii ki konu çalışma miktarımızı gene azaltarak devam edeceğiz. En son biliyorsunuz yüzde otuz beş yüzde otuz civarlarında çalışın konuyu demiştim. Yine o civarlarda çalışalım arkadaşlar. Yani günlük on saatlik çalışma sürenizin üç saatliğini mesela, e, konu çalışmasına, yedi saatin soru çözümüne ayırmanızı tavsiye ederim. E, öyle yoğun bir konu çalışması yapmayın son zamanlarda, çünkü bu sefer de ne olacak? Bildiğiniz konuları unutmaya başlayacaksınız, pekiştiremeyeceksiniz, pekiştirecek zamanınız olmayacak. Böyle bir sıkıntı doğacak. Sen köklü sayılar konusunu biliyorsun diye düşünüyorsun ama sınava kadar fazla soru çözmediğin için unutacaksın ve yeni öğrendiğin konuyu yapabilmeye çalış-, çalışırken, hani midyata pirinci giderken evdeki bulgurdan olacaksın. Böyle sıkıntıya düşmemeniz için e, bildiğimiz konulara daha çok odaklanalım. Ha, çok konu bilmiyorsak evet o zaman çalışacağız ama e, konu miktarı az kaldıysa, yani çalışacağınız konu miktarı az kaldıysa o zaman daha çok soru çözümüne odaklanalım. İkinci olarak e, neden bahsetmek istiyorum arkadaşlar? T Y T soru bankası çözmeli misiniz? Bununla ilgili de sorular geliyor. Evet, T Y T soru bankası çözebilirsiniz arkadaşlar. Hatta birkaç arkadaşım e, zor bir soru bankası önerebilir misiniz demişti mesela T Y T açısından. Acil yayınlarını ve metin yayınlarını önerebilirim arkadaşlar. Orta ve zor düzeye hitap eden, e, metin yayınları biraz daha ortaya yakın, acil yayınları da biraz daha zor düzeye yakın, e, yayınlardır. Bunları önerebilirim. Metinin içerisinde zor sorular da bayağı var. Yeni nesil sorular da var. Klasik tarzda sorular da var. Hem D G S'ye yönelik hem T Y T'ye yönelik olarak çözülebilir. Geometri açısından da aynı yayınları önerebilirim. T Y T geometrilerinde öneririm arkadaşlar D G S için. Ee, geometriye hiç başlamadım hocam, başlasam ne olur? Şimdi ondan daha önce bahsetmiştim ama son kırk gün açısından da biraz bahsedelim isterseniz. kırk gün kalmışken geometriye yeni başlayacak bir arkadaşım net seviyesi olarak kırk netlerde falan gezmesini daha çok beklerim ben. Eğer yirmi net civarlarındaysa geometriye çok fazla yüklenmemesini tavsiye ederim. Ama hani nasıl olur? Yüzdesini ayarlarsın. Mesela haftalık çalışma programını dizayn ederken Ben mesela koçluk yaptığım öğrencilerimde geometriye başlamamış birkaç öğrencim var mesela. Onlar da benzer davranışta bulundum. Ne yapıyoruz? Mesela haftada çalışacağı diyelim otuz saatlik matematik verdiysek çalışacak. Bunun yanında işte beş saat veya işte yedi sekiz saat, hani dörtte biri oranında yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında geometri çalışması verdim. Neden? Çünkü matematikten elli ikiye yakın soru çıkıyor. Geometriden yedi sekiz civarı soru çıkıyor. E, İlla ki geometri çalışma miktarımız dörtte bir, beşte bir civarında olmalı. Yani sen oturup da haftanın dört günü geometri çalışıp geri kalan üç günü matematik çalışırsan bu olmaz. Sen o kadar geometri yükleneceksin de ne olacak? Geometride sekiz soru yerine yirmi beş soru mu soracaklar da böyle bir şey riske giriyorsun? O kadar geometri yüklenmene gerek yok. Ama tabii ki de geometriye de çalışmalısın. Nasıl? İşte dediğim gibi haftalık otuz saat matematik çalışıyorsan programına bir bak bakalım. İşte çalışan arkadaşlar için farklı programlar hazırlıyorum. Normal sürekli evde olanlar için farklı programlar hazırlıyorum. otuz saat matematiğe beş saat altı saat geometri idealdir. Net civarı yirmilerde olanlar için, net civarı kırk kırk beşlerde olanlar için onlar geometriye asılsınlar. Onlar için geometri çok önemli. Çünkü onları elli elli beşlere taşıyacak yer geometridir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sözelciler, evet bununla ilgili de soru geliyor. Sözelciler matematikte on on beş net için hangi konuları çalışmalılar? Şimdi arkadaşlar sözelcilerin en büyük sıkıntısı şu: temel kavramları temel kavramlardan giriyorlar çalışmaya. Temel kavramlar da o kadar kolay değil. Yani o A'lı B'li sorular çok somut sorular değil, soyut sorular. Bundan dolayı da değer vermeli, böyle tahmin etmeli sorular olduğu için matematikten sizi soğutan kısımlar. Bu sebeple bakın temel kavramları bilmeden de yapabileceğiniz birkaç yer var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Mesela üslü köklü sayılar, temel kavramlar bilmeden de, yani çok fazla bilmeden de, hani biraz temelin olacak tabii matematikte ama e, toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi, işte ne bileyim e, okuduğunu biraz anlama gibi, matematiksel okuduğunu anlama gibi yetilerin varsa e, üslü sayılar, köklü sayılardan başlayabilirsin çalışmaya. Basit eşitsizlikler, mutlak değer. Bak bu konulara yüklenebilirsin. Bu konular sana on on beş net getirir. Ya bunun yanında hani netlerini garantilemek istiyorsan mesela birkaç konu yazdım buraya. E, oran orantı, çarpanları ayırma konuları da sana yine iki üç net, dört net getirir. Bunun yanında problemlerden de birazcık girersin. Sayı problemleri, kesir problemleri kolay buralar yapabilirsin. Sen sözelci olabilirsin ama girdiğin zaman anlayacaksın ki oran orantı, sayı problemleri, kesir problemleri, yüzde problemleri ortaokulda karşına çıkan problemlerle benzer. O yüzden e, buralara da çalışabilirsin. on on beş net isteyen sözelci tayfaya da böyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Evet, şimdi gelelim. Bir arkadaşımız demiş ki yirmi beş net civarı yapıyorum hocam, bunu kırk netlere nasıl çıkarabilirim? Şimdi e, bu son dönemde bizim artık e, kitap bitirmekten ziyade analiz ve ödevlendirme ile ilerlememiz lazım. Analizi nasıl yapacaksın? Deneme yapacaksın. Denemeden anlamadığın, yapamadığın, boş bıraktığın e, soruların konularını tespit edeceksin. Mesela ne yaptın? İki tane köklü sayı sorusu kaçırmışsın. Hemen köklü sayıları yazıyorsun. Yanına yüz soru. Ondan sonra üç tane oran orantı kaçırmışsın. Hemen oran orantı yüz elli soru. İşte bir tane sayı kesir problemi kaçırmışsın. Hemen sayı kesir problemleri elli soru diyorsun ve direkt eksik olduğun yerlere giriyorsun. Ha, yirmi beş neti kırk nete analizle çıkartmak daha kolaydır. Ama konu eksiğin yoksa, bak, eğer problemler çalışmadıysan, daha önce doğru düzgün problemler çalışmadıysan, fonksiyonlar, kümeler, permütasyon, kombinasyon, binom olasılık çalışmadıysan sen zaten yirmi netlik, hatta belki yirmi beş netlik kısmı çalışmamışsın demektir. Eğer bu kısımları çalışmadıysan o zaman senin öncelikle problemler ve fonksiyonlara odaklanman lazım. Oran orantı, problemler, fonksiyonlar konularına odaklanman lazım. Kümeler, permütasyon, kombinasyon, olasılık konularını ayır. Onlar bir tık daha seni zorlayacak yerler ama bak fonksiyon, problem kısımları seni daha az zorlar. Bu konulara bir odaklan. Bu yirmi beş neti nereden çıkarttığına bir bak. Cebir kısmından mı çıkartıyorsun? Yoksa denklem, problem kısmından mı çıkartıyorsun? Eğer denklem, problem kısmından daha ağırlıkla çıkarıyorsa o zaman da cebir kısmına yoğunlaşman lazım. Ha, benim tahminim cebir kısımdan değil de problem kısımdan değil de cebir kısımdan bu neti çıkartıyorsun. Problem kısmında çok boşun yanlışın çıkıyor diye düşünüyorum. Genelde öyle oluyor çünkü. Problem kısmına odaklanırsan bu yirmi beş neti otuz, otuz beş, kırklara çıkartabilirsin geometrisiz. Geometriyi de işin içine katarsan iki üç nette oradan kapabilirsen, hani üçgenler, çokgen, dörtgenler konularını tamamlayabilirsen oradan da bir iki üç net kaparsın. Senin netlerin kırk kırk beş bandına yükselir. Yani bunlar e, şu şekilde düşünmelisiniz arkadaşlar. Geçen sene hangi konudan kaç soru çıkmışım? Bu video bende var. Çok güzel bir video. Bu videoyu aç bir izle. Geçen sene ben hangi konudan kaç soru çıktığını oraya yazmışım. Sen o soru sayılarına bakarak bu seneki sınavda aşağı yukarı hangi konudan kaç soru geleceğini tahmin edersin. Yani, yani yirmi beş net yapıyorsan on beş nete ihtiyacın varsa ve köklü sayılar konusuna çalışmadıysan, geçen sene köklü sayılardan kaç soru çıkmış bir bak. Hatırlamıyorum ben şimdi, ya bir ya iki soru falandır ya da üç sorudur. Şimdi mesela onu bir yaz. üç soru. Hani bakkal defteri gibi düşün. Veresiye defteri. Köklü sayılar üç net. Ondan sonra yaz oraya. Yaş problemi bir net.
Yaz. Sayı problemi üç net. Bunları topla, a on beş net. Tamam, ben o zaman şu çalışmadığım, bunlar çalışmadığım konular tabii. Çalıştığın konuları buraya yazmanın alemi yok. Çalışmadığın konulardan yazıyorsun. Bunlar sana yirmi beşin üzerine on on beş net civarı kazandırabilir. Bu sene M S Ü ve T Y T'de gördük ki arkadaşlar matematik kısmında çok zorlamıyorlar. Neden zorlamıyorlar? Herhalde virüs dolayısıyla birazcık bu çocukları rahatlatalım diye düşündüler. Zaten sınavı erken aldılar falan filan. Bir eziyet ettiler öğrencilere. Bir de sorularla eziyet etmeyelim diye düşündüler ki matematik kısmında çok zorlamıyorlar. Yeni nesil soru yoğunluğu düşük. T Y T ve A Y T matematikte bunu gördük. M S Ü matematikte de bunu gördük. O zaman D G S matematik zaten geçmiş yıllarda yeni nesil miktarı çok fazla değildi. Bu sene de yeni nesil miktarı çok fazla değil, yani çok fazla olmaz diye düşünüyorum. Bu sebeple e, yeni nesile çok odaklanmayın. Yeni nesil T Y T kitaplarına da çok fazla odaklanmayın. Bunun yerine klasik tarzda sorularımızdan ilerleyin ve e, matematikten korkmayın arkadaşlar. D G S matematik de herhalde kolay olacak. Fırsatı da kaçırmayın. Bir sonraki seneye bırakmayın bakın çalışmalarınızı. Sonra pişman olursunuz. Aa ne kadar kolaymış ya bu matematik kısmı. Keşke birazcık daha şöyle köklü sayılardan elli soru çözseydim de şu köklü sayı sorusunu da yapsaydım diyeceğiniz sorular gelebilir. Bakın şimdiden uyarıyorum. O yüzden her konudan şöyle bir elli yüz soruluk bilgi birikiminiz olsun. elli yüz soruluk her konudan çalışın. Bakarsınız çok kolay sorular çıkar. Normal denemelerde otuz yaparken sınavda kırk kırk beş yaparsınız. İstediğiniz bölüme çok rahat gidersiniz arkadaşlar. Evet, D G S videolarımız devam edecek. Sınava kırk gün var biliyorsunuz. Bu kırk günde sizi yalnız bırakmayacağım. otuz beş gün kala, otuz gün kala bakalım videoları atmaya çalışacağım. Videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olun ki böyle videolardan istifade edin arkadaşlar. Gün gün sınava kalan süreye göre çalışma yoğunluğunuzu hangi alanlara yönlendirmenizi size söyleyeceğim. Tavsiyelerde bulunacağım. Takipte kalın. Bildirim zillerini açarsanız da kaçırmazsınız videoları. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.